Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lucky Block açılımı yapacağız. Bu serinin devamı. İlk başta bir
Yanıyor. Bakışım,
dört Secret Lucky Block'tan başlıyoruz.
güzel bakışım, kalp atışım.
Hadi hazır mı?
Oo, Gana geldi. Ya oğlum Secret Lucky Block götürmüş. Bir Secret Lucky Block açtık. Ardından üç mi gibi meme Lucky Block açılıyoruz. Amacımız yüzde birliği çıkarmak.
Vampir, dişleri vampir, dişleri vampir, dişleri vampir.
Şimdi bari çıksın da güzel. Yüzde birlik diyor.
Harbiden
Ben bunu nasıl çıkarayım?
harbiden
Hmm. Yani üç tane.
nazar.
Arkadaşlar düşük kupadan dolayı artı vereceğim.
Aman bize nasip olur. Nazar, nazar, meleştir nazar.
Evet, gördüğünüz gibi çok kötü bir notlar çıktı şimdi. İçine Lucky Block.
Ya çok pardon.
Bu da yok da.
Çok pardon.
Çok pardon aşkım, çok pardon.
Pardon.
Don ben düştüm altın tarafta.
Hadi on. Ha. Ne oğlum hep bu.
Bal arısı.
Hep bu.
Bal arısı.
Hayır.
Aşkım çok pardon.
Diyeceğim tamam. Hayır, o değil, bu, bu kod değil, bu kod değil. Özel bir. Oha!
Yani şimdi Lucky Block açılmaya devam edebiliriz.
Manifest. Manifest. Balkon. Pencere.
Hmm, ne açsak?
Geç bile kal.
Balkon.
Rainbow açak.
Balkon.
Hmm.
Lastik.
Sonunda bir farklı bir şey. Bir de yok da mı? Lan nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Ya bu nasıl çıkmış olabilir lan? Bu çıkmıştı. Neyse devam edelim.
Kalbim bağlama. Buci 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 senda. Buci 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 senda.
Hmm. Gold ne açmayacağız? Meme açacağız. O gold secret'laymış. Neyse açak.
Sana alkış açıyoruz sen.
Baba.
Nasıl bir ses lan?
Sardım saati.
Hadi.
Sardım saati geriye.
Geri, geriye sardım saati.
Ha?
Kılıca.
Hadi Ovlini.
Y.
Yüzde birlik çıksın.
Y. Pozitif şarkısı.
Ye sen de alışırsın.
Artık yalan yok.
Dediğimde
Artık yalan yok.
Ye temsili de öyle bir karakter.
Sana karşı.
Buraya kadar izleyenler en sevdiği şarkıyı yoruma yazsın.
Senin olsun.
S elin olsun.
Bakacağım.
Senin olsun ya.
Ya dedi ki en sevdiğiniz şarkı
Vur kardeşim helikopter. Sapmak gibi.
Bakalım Çakal'ın bu şarkısını kimler bilecek?
Şeker Adam.
Adam mı lan o?
Ha, şeker çocuk.
Karı.
Evet, Şeker Adam.
Karı oğlum o karı. Senin gözün kör, ben şaka karı. Oğlum oha ya, bu manyak mı?
Aa, Gottino Ovlini çıksın. Gottino Ovlini çıksın.
Hayır. Yavuz.
Uçurum.
Ya da Gottino Ovlini çıktı da ben mi fark etmedim?
Uçurum.
Ben uçurum değil ki bilmem.
Mevlüt Cebeş'in bu şarkısını kimler biliyor?
Ha, onlar arkadan
Gülüyorum size en tepeden.
Gerçi bende var. Size en tepeden. Çiğ köfte ayran yanında kanka, gerekirse adam kanka, çıkarsa girdim banka, kadar banka, banka, Arabi,
Hayır, çok güzel bir şey çıksın. Bir Ovlini bir şey değil. Adını unuttum. Hayır.
Çiğ köfte ayran.
İtalik, yalan tabi yarın çiğ köfte, çiğ köfte ayran,
Yeni ya büyük Oğlum ikisi de aynı karakterleştirdi oha.
yirmi üçüncü soru. Bu biraz zor.
Düşüyorsun.
Buraya Toyota çıktı. Ovlini bir şey de adını unuttum.
Ya başlayacağım hadi.
Ovlini, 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 Ovlini. Sıkın lan lan lan.
Ne oldu? Sor.
Geceleri. Gözaltı geceleri. Kör, kör geceler.
Bilmem
Kör geceler.
Uykusuz Geceler.
Hemen hemen. Uyudun mu? Uyudun.
Uyuyacak mısın?
Uyudun mu?
Uyuyacak mısın?
Aa.
Uyudun mu?
Al yere.
beş Nisan. beş Nisan.
Lan beş Nisan diye şarkı mı var?
Soru
Otuz.
Arabik. İtalik yalan tabi ya.
Optimus senin suçun, bizim mi zaten?
Duvar.
Açın şaşır. Zaten boşuna.
Son soru. Kaç tane
Yerinde dur, o seni buluyor, bir olur, beni buluyor. Seni tut. Dur git.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Allah aşağıdan geliyorlarmış.
Video gelmesini istiyorsanız
Botlar ya.
Oh my god.
Bir fakat
Hmm.
hangisini tercih edersiniz?
Ya.
Sevmem. Baba çok dünya anormal anormale.
Ya şu Gottini o yine çıksın, bu seri bitecek ya.
Ne çıksın? Batiri Obrini mi?
O yüzde bir.
Bende var, bende var, bende var. En kaliteli bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. En kalitelisi de bende orijinal.
Oyununu oynayacağız.
Sadece sizlere dolacağım. Bak kapılar kırma.
Belki.
Bir süper gücü ister misin?
Belki ben. Ya evet, evet.
Geç bir tutulacak, tutulacak,
Evet.
Kimler görünmez olmak ister?
tutulacak eşyalar gösterdi.
Evet.
Hayır, hayır, ben asla.
Bu arabayı çok sevdiğin birine hediye eder misin?
Belki. Ben.
Evet, belki. Belki.
Turuncu Corvette. Bu telefonu ister misin? Evet, hayır, belki asla.
Belki. Belki.
Belki.
Hayır, belki demeyeceğiz. Evet.
Oo, burada Gold Watermelon varmış.
Belki de.
Her kere belki demeyeceğiz.
Bu şarkıcının konserine gitmek ister misin?
Asla. Asla.
Belki.
Manifest çıkacak biliyorum çünkü.
Hayır.
Yes! Bak tahmin ettiğim şey çıkıyor değil mi?
Oh.
Abinize güvenin oğlum. Aşkı ben
Ayıcıkları
Ya
sultan.
Evet, bu elimdeki mango, mango,
Hayır.
Evet.
mango, mango, mango.
Yemez. Yes be. Haribo hiç sevmem. Dünyanın en kötü jelibon gibi şey.
Bu mangolu çekiliş yapacağım.
on bin Türk lirası için
Katılmak için abone olun.
Belki.
Like atın ve yaptım yazın.
Prens ister.
Hadi bay bay.